Gelse de trenden ikimiz insek, camları buğulu, iki tas çorba, bir kitap, çantana korkup tutunmuş kağıdı samandan şiiri zorba ve o hışırdayan uykudan geçsek, sobanın ayrımsız adaletinden. Çok büyük bir yağmur işte başlamış, kimse çıkmayacak bugün evinden. Böyle susuyorum, ben çok değiştim. Sense nasıl denir, hala o kızsın. Dinle ağlayarak çıkrık sesini, işte şu dünyada yapayalnızsın. Her neyi dilesek burada olmaz. En büyük erdemi bunun susamak. Yalar yarasını içte bir geyik. Hepsi bu kadardır. Adı yaşamak.